Herkese merhaba. Zorlu Holding Sürdürülebilirlik Vizyonu Akıllı Hayat iki bin otuz desteğiyle sunduğumuz Sürdürülebilir Dünya'da bu hafta Türkiye'nin iklim mücadelesini konuşacağız. Çok değerli iki konuğum var. Ee, ODTÜ Ekonomi Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ebru Voyvoda. Hoş geldiniz Ebru Hocam.
Merhabalar, iyi yayınlar, teşekkürler.
Ee, ve Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği Direktörü Bengisu Özenç. Hoş geldiniz Bengisu Hanım.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkürler.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum, e, katılımınız için. E, dün çok önemli bir e, toplantı gerçekleştirdiniz. E, iklim konusunda çalışan sivil toplum kuruluşları Türkiye'nin e, bu Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi öncesinde Kasım ayında gerçekleşecek olan Türkiye'nin iki bin otuza kadar yüzde otuz beşlik e, mutlak emisyon azaltımına gitmesi gerektiği konusunda çok, konusunda çok önemli bir çağrı yaptı. Ee, öncelikle Türkiye'nin bir iki bin elli üç hedefi var, net sıfır emisyon ve iki bin otuza kadar da yüzde otuz beş e, mutlak azaltım gerekiyor. Ee, Ebru Hocam, önce size sormak istiyorum. Bu yüzde otuz beş oranı nasıl belirlendi?
Hı hı. İklim alanında çalışan sivil toplum kuruluşlarının dünkü bu çağrısının arkasında yatan çalışmalardan birinde yer aldım ben. Bu da İstanbul Politikalar Merkezi tarafından inisiyatifiyle gerçekleştirilen bir karbonsuzlaşma raporuydu ki aslında rapor Türkiye'nin iki bin elli üç net sıfır hedefinden yaklaşık bir hedefi açıklamasından yaklaşık bir yıl önce hazırlanmaya başlamıştı. Dolayısıyla aslında aklımızdaki çalışmada dünyada küresel trendlerle de paralel olarak yaklaşık bir buçuk hedefiyle uyumlu bir iki bin elli net sıfır hedefi Türkiye gerçekleştirebilir mi? Gerçekleştirebilirse de bunun için hangi gerçekçi adımları atması gerekir diye başlamıştık çalışmaya. Dolayısıyla bu çalışmada aslında çok büyük bir ekip farklı sektörleri ele aldı. Elektrik üretiminden ulaşıma, sanayiden binalara kadar ve bu sektörel detaylı çalışmalar bir makroekonomik çerçeve içerisinde değerlendirildi ki hem büyümeden hem enerji talebinden ödün vermeden, feragat etmeden bir iki bin elli net sıfır patikası oluşturulabilir mi sorusuna yanıt bulmak için. Burada sanırım en kritik noktalardan bir tanesi tüm küresel bir buçuk derece ve net sıfır ile uyumlu karbon bütçesi. Yani bu noktadan sonra elimizde kalan atmosfere salabileceğimiz karbondioksit ve veya sera gazı emisyonlarının bütçesi içerisinde Türkiye'nin hakkaniyetli payı ne olmalıydı?
E, çünkü biliyorsunuz çünkü tarihsel olarak emisyonların azlığından, kişi başı emisyonlarının düşük olduğundan e, yola çıkarak bir pozisyon üretiyor kendisine uluslararası alanda da. E, biz Türkiye için en avantajlı e, bütçeyi e, seçecek şekilde Türkiye'nin en avantajını olacak, tarihsel sorumluluğu düşük, gelişme hakkı yüksek, kişi başı emisyonları düşük bir ülkenin gelişme hakkını da e, ve gelişmiş ülkelere nazaran sorumluluğun düşük olduğunu da göz önünde bulundurarak yola çıktık ve bir e, iki bin elli net sıfır patikası için gerçekçi adımlar ne olmalı sorusuna cevap aradık. iki bin otuz burada bir ara yıl ve kritik bir ara yıl. Çünkü biliyorsunuz uluslararası e, alanda da aslında her ülke bir iki bin otuz ara yıl somut hedefi koyduktan sonra iki bin kırk ve iki bin elli ve e, daha sonrası için hedefler e, açıklıyor. E, çalışmamızın temel e, çıkış noktası ve e, yüzde otuz beşi e, dayanak ya da yüzde otuz beşe destek veren e, bilimsel e, araştırma da buradan e, yola çıktı diyebiliriz.
Peki Ebru Hocam, siz de bahsettiniz iki bin elli üç hedefi ne kadar gerçekçi? E, Türkiye e, Ekim iki bin yirmi birde imzaladı Paris Antlaşması'nı. O dönemden bugüne nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'nin iklim politikasını ve bu şekilde bu iki bin elli üç e, net sıfır emisyon hedefi ne kadar gerçekçi sizce?
Hı hı. Türkiye tabii Ekim iki bin yirmi bir öncesinde de bir takım hazırlıklara başlamıştı. Ağustos iki bin yirmi birde Yeşil Mutabakat Eylem Planı'nı yayınlamıştı ve Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'yla uyumlu hangi politikalar ve eylemler ortaya konmalı, nasıl somut hedefler belirlenmeli diye bir çalışma başlamıştı. Ardından Bengisu Hanım'ın da katıldığı İklim Şurası geldi Şubat iki bin yirmi ikide ve Haziran'da da İklim Değişikliği Başkanlığı kuruldu ki aslında şura altındaki işte sera, sera gazı azaltım gibi, karbon fiyatlama gibi, finansman gibi konuların artık politikasını üretecek bir bakanlık çatısı altında bir başkanlık oluşturuldu. Dolayısıyla aslında somut hedefler doğrultusunda somut adımlar bir süredir atılıyor. Ve bu doğrultuda iki bin elli üç net sıfır hedefinin getireceği yeni olanaklarla birlikte değerlendirildiğinde bu hükümet ve gelecek hükümetler açısından da oldukça gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Ben yaptığımız çalışmalar doğrultusunda da.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Bengisu Hanım, size de aynı soruyu iletmek istiyorum. Ebru Hocam'ın dediği gibi şuraya katıldınız e, SEFİA olarak ve bu konuda aslında çok önemli çalışmalar yapıyorsunuz ekonomik ve finansal açıdan e, bakıldığında da. Siz nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin iklim politikasını ve gerçekçi e, mi sizce net sıfır hedefi iki bin elli üçte?
Ben de şimdi Ebru Hoca çok güzel aslında süreçleri özetledi ve e, haklı bir şekilde aslında Avrupa Yeşil Mutabakatı'yla başlayan, hızlanan e, gündemden e, yola çıktı. E, Yeşil Mutabakat Eylem Planı önemli bir başlangıçtı ki o her ne kadar işte, e, işte belirlenen bir eylem planı, yazılı bir doküman olsa da yaşayan bir süreç halinde ihtisas çalışma grupları bugün sayısı e, yanlış hatırlamıyorsam on dokuzu buldu. E, bu sadece e, işte sanayi, e, enerji gibi alanlarda değil, diğer sosyal boyutlarını da çalışan eğitim çalışma grubunun da olduğu, yani böyle bütünsel bir dönüşüm sürecinin aslında bizde başlangıcı herhalde Avrupa Yeşil Mutabakatı oldu.
Hı hı.
E, o şekilde özetleyebiliriz. E, şeyler, İklim Şurası'nın yanında aslında bir Enerji Bakanlığı'nın hazırlıkları var. Yani iki bin elli üç hedefi bize bir doğrultu verdi. Her ne kadar şu an resmi dokümanlarda yer almıyor olsa da, e, yani resmi bir hedef olarak en azından e, yer almıyor olsa da bir doğrultu verdi. Bir yandan da biliyorsunuz kalkınma planı hazırlıkları başladı e, ve işte oradaki çalışma grupları da yine e, hız alacak. Önümüzdeki dönem bu çalışmalara sahne olacak. Oradaki e, kalkınma planı çalışmalarında da arka plan aslında e, iki bin elli üç hedefi doğrultusu olacak. Bunların hepsinin ben oldukça olumlu olduğunu e, ve zaten işte bizim de e, yüzde otuz beşlik e, mutlak azaltım talebimizde bilimsel ve gerçekçi bir talep olduğunu vurgulayarak e, çıkmıştık yola. E, bunların gerçekçi olduğunu e, düşünüyorum. Ama bunun yanında da herhalde şunu söylemek lazım. Türkiye Haziran ayında, geçtiğimiz Haziran'da e, bir Çin yatırımı olan Hunutlu'da e, kömürlü bir termik santrali de devreye aldı. Yani bir yanda aslında e, çok umutla bakabileceğimiz bir iki bin elli üç hedefi var. Diğer tarafta da sahada gerçekleşen ve bununla e, çelişen e, bazı gelişmeler de var.
Ne yazık ki öyle. Kömür konusuna birazdan <laughs> geleceğim. Ee, evet, bu yeşil mütabakat süreci gerçekten hızlandırdı. Bir yol haritası belli. Yani gitmemiz gereken yol belli. Ama Türkiye'nin tabii ki çok daha net hangi adımları atması gerektiğini, atacağını e, belirtmesi gerekecek e, mümkün olan en kısa sürede. E, konuşmanın ilk başında da e, dediğimiz gibi dün çok önemli bir toplantı oldu ve siz çok önemli bir çağrıda bulundunuz. yüzde otuz beş azaltım hedefi. Peki nasıl olacak bu yüzde otuz beş e, azaltım hedefi? Temel e, atılması gereken başlıca adımlar neler olmalı?
Ben izin verirseniz şeyden başlayayım. Yani neden mutlak azaltım hedefi?
Evet.
Şimdi Ebru Hoca da söyledi.
iki bin otuz senesi, evet.
iki bin otuz önemli bir eşik aslında. Çünkü biliyoruz ki işte iki bin elli için konulmuş hedefler ya da iki bin elli civarındaki hedeflere ne kadar yaklaşıp yaklaşamadığımızı bir şekilde izlememiz gerekiyor. Ee, Paris Antlaşması çerçevesinde bu beş yıllık süreçlerde yapılıyor. iki bin otuza kadar da ülkeler ulusal katkı beyanlarında nereye doğru gideceklerini e, beyan etmiş oluyorlar. Türkiye aslında iki bin on beş yılında verdiği e, niyet edilen ulusal katkı beyanında e, mevcut patikadan yüzde yirmi birlik bir azaltım e, öngörmüştü. Ve Paris'i onaylamasıyla birlikte de o hedef ulusal katkı beyanı olarak resmi bir şekilde kayıtlara geçti. Yani aslında Türkiye'nin mevcuttaki e, resmi beyanı e, mevcut patikadan yüzde yirmi birlik bir azaltım. Ama biliyoruz ki aslında bugün gerçekleşen e, emisyon seviyelerine göre orada öngörülen hem e, olağan senaryo hem de azaltım senaryosu bile çok e, yüksek emisyonlar öngörüyor. Yani şöyle bir rakamlara baktım aslında e, gelmeden önce. E, iki bin yirmideki gerçekleşen emisyonlar e, iki bin on beşteki bizim e, ulusal katkı beyanımıza yüzde on beş altında. Yani bizim aslında iki bin otuza doğru e, çok daha iddialı bir hedefle ortaya çıkmamız gerekiyor ki e, iki bin elli üç hedefini gerçekçi kılabilelim. Yani bizim aslında iki bin otuz hedefimiz iki bin elli üçte ne kadar samimi olduğumuz konusunda da e, bir test e, olacak diyebiliriz.
Evet.
Biz neler öngördük? E, her şeyden önce mutlak azaltım, yani iki bin yirmi yılından itibaren e, bir azaltım, yani bir artıştan azaltım değil, doğrudan bir azaltım ve yaklaşık olarak bu hani yıllık üç buçuk, yüzde üç buçukluk bir azaltım anlamına geliyor. Daha yumuşak, daha e, zamana yayılmış ve maliyetleri de bununla birlikte daha kontrol edilebilir bir e, azaltım anlamına geliyor. Kömürden çıkış her şeyden önce elektrik üretiminde kömürden çıkış, çünkü en e, yüksek emisyon kaynağı aslında elektrik sektörü, enerjinin geneli diye de tabii buna bakmak lazım.
Hmm.
Ama fosil yakıtlardan e, elektrik üretiminin önemli bir e, emisyon kaynağı olduğu, yüzde otuz altılık bir emisyon kaynağı olduğunu hani vurgulayarak burada kömürden çıkışı iki bin otuza kadar gerçekleştirmek gerekiyor. Ama tabii tek e, emisyon kaynağı da elektrik üretimi değil, enerjinin diğer alanlarına bakmak lazım. İşte ulaştırma, ulaştırmada da e, işte yaklaşık yüzde yirmilik bir e, emisyon payı var. E, burada işte e, elektrikli araçlara geçiş hem binek araçlarda hem de yük taşımacılığında yüzde ona kadar e, elektrikli araçlara geçiş. Toplam ulaşımdaki demiryolu e, payının arttırılması, demiryolu taşımacılığının payının arttırılması önemli bir hedef. E, yine iki bin otuz be-, iki bin otuzda yüzde otuz beşlik emisyon azaltımı için. İşte bireysel ulaşımda yüzde beş, yüz, e, yük taşımacılığında yüzde onluk bir hani payın, e, öngörüldüğünü söylemek lazım, e, bu hedef için. E, yenilenebilir tabii aslına bakarsanız, e, çoğu, yani elektrik sektörü dışındaki alanlardaki azaltımın çoğu, e, elektriklenmeyle geliyor. Bu elektriklenmede tabii ki ancak elektrik, e, arzı karbonsuzlaşırsa karbonsuzlaşabilir. Onun için toplam, e, elektrik, e, arzında da yüzde yetmiş beşlik bir yenilenebilir enerji payı öngördük. Bütün bu hesaplamalarda karbondioksitle beraber diğer gazları da aslında bir karbondioksit eşdeğeri olarak, e, zaten hedefimizi, e, ortaya koymuştuk. Onun için burada metanda bir azaltım, e, bütün dünyanın aslında söz verdiği, bugün yüz yirminin üzerinde ülkenin söz verdiği iki bin otuza kadar yüzde otuzluk azaltım hedefini, e, de biz Türkiye için geçerli olacağını öngördük. Ve ayrıca sıfır atık biliyorsunuz çok önemli bir, e, proje olarak önümüzde. Sıfır atığın da getireceği kazanımları iki bin otuza kadar, e, yüzde otuz beşlik azaltım hedefimiz içerisinde hesaplamaya kattık.
Çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi iki bin otuz tarihi çok kritik. E, çünkü iki bin elli üçe giden yolda neyi ne kadar başardığımızı e, ya da başaramayacağımızı belki e, bize gösterecek bir tarih. Ve kömür, evet, öncelikli olan kömürü artık geride bırakmak, e, tarihe gömmek. Ama ne yazık ki e, hem dünyada hem Türkiye'de e, kömür konusunda tabii ki yaşanan ekonomik kriz, Ukrayna, Rusya-Ukrayna savaşı her ne kadar geçici olarak açıklansa da, hedeflerden şaşılmasa da kısa vadeli de olsa kömürü yeniden devreye soktu ve önümüzdeki günlerde de aslında çok belirsiz süreç, yani çok soğuk bir kış Avrupa'yı bekliyor olabilir, fiyatlar inanılmaz boyutlara ulaştı. Yani şartlar da biraz aslında bu süreci zorluyor. Ebru Hocam, size sormak istiyorum öncelikle, bu süreç, yaşadığımız tüm bu zorluklar iklim kriziyle mücadeleyi baltalayabilir mi?
Hı hı. Çok doğru, çok haklı bir noktaya değindiniz aslında. Bu Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte e, oldukça tepe noktasına ulaşan işte enerji arzı güvenliği, e, enerji fiyatları, e, elektrik fiyatları gibi meseleler e, savaşla birlikte ilk anda e, geçici de olsa aslında kömürü yeniden e, ve fosil yakıtları yeniden tartışma alanı haline getirdi. E, ve Avrupa'da e, işte bu yaz içerisinde e, geçici de olsa kömürü yeniden kullanacağını e, ülkeler açıkladılar. E, bunun bununla birlikte e, bu bir e, bana kalırsa bu ilk panik hali geçtikten sonra aslında e, kömürün geçiciliğine vurgu bugünlerde çok daha arttı ve bu olağanüstü e, gündem içerisinde e, kullanılabileceğine dair vurgular ve tartışmalar ön planda. Siz de vurguladınız. Aslında e, kömürün bu geçici kullanımı e, iki bin otuz gibi, iki bin kırk gibi hedefleri değiştirmedi aslında ve örneğin Almanya hala iki bin otuz kömürden çıkışını kanunlaştırmış halde e, duruyor, geçici kömür kullanımına yol açsa dahi.
Hı hı.
E, bir başka şey bence bu önemli ve diğer ülkelerin Türkiye'den farkı belki de e, bu geçecek kış, e, öngörülen işte soğuk kış tahminiyle birlikte aslında e, Avrupa özellikle diğer e, yöntemlere, diğer politikalara, enerji verimliliğine, hanelerin daha fazla tasarruf yapmasına, daha planlı yönetime doğru da bir kayış yaşadı ki bence bu önemli.
Hı hı.
Daha uzun vadede ise aslında yenilenebilirin ya da kömürden çıkışın, fosil yakıtlara ter- terkin, özellikle elektrik sektöründe yenilenebilir kaynaklara dönüşümün daha uzun vadeli iktisadi problemlere de çözüm olabileceğine dair çok net sinyaller alıyoruz. Daha geçen hafta Amerika'da yasalaşan enflasyon kanunu aslında ya da enflasyonla mücadele kanunu ki hani yenilenebilir enerji, enflasyonla mücadele çok ciddi bağını çok net kurmadığımız bir alandı.
Evet.
Aslında yenilenebilir enerjiden kaynaklı elektrik üretiminin fiyatları ciddi derecede aşağı çekeceğini ve tüm dünyada net en büyük problemlerden biri olan e, enflasyonla mücadelede de en önemli e, araçlardan biri olacağını açıkladı ki Amerika bunun için rüzgar, güneş, temiz depolama gibi teknolojiler için yaklaşık üç yüz yetmiş milyar dolar açık e, ayırıyor e, bu sene. Bunlar çok önemli gelişmeler e, ve yenilenebilirin orta uzun vadede aslında e, sadece bugünkü işte enflasyon, konjonktürel problemleri değil ama dünyanın içinden geçtiği bu zorlu süreçte pek çok problemine çözüm olabileceğine dair de çok somut sinyaller alıyoruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Ebru Hocam yorumlarınız için. Bengisu Hanım, aynı şeyi size de sormak istiyorum. Ee, evet, hedefler yerinde duruyor ama uygulamalarda bir kömürün yeniden devreye girdiğini görüyoruz. Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu süreç ne derece zarar verebilir e, iklim kriziyle mücadeleye ya da bu yeşil dönüşüme?
Yani herhalde her şeyden önce bu gündeme teslim olmamak gerekiyor. Çünkü, e, şeyi görüyoruz, yani, e, fosil yakıta bağımlı bir sistemin devamlı, e, kriz doğurduğunu, işte gerek ekonomik gerek savaş, yani hani, e, gördüğümüz haliyle, e, savaşlara da yol açtığını, e, biliyoruz.
Evet. Hmm.
Onun için de, e, bunu, e, bu gündeme, e, yeniden eskiye, eski düzeni güçlendirecek şekilde teslim olmak yerine bir dönüşüm fırsatı olarak bakmak gerekiyor. Aslında Covid'de de biz benzer bir fırsatı, e, yakaladık sayılabilir. Gerçekleştiremedik belki ama yine orada da bir, e, özellikle hani destek paketlerinde vesaire bir devinim olduğu, bu dönüşümü güçlendirecek bazı hani yönlendirmelerin olduğunu, e, görmüştük. E, benzer şekilde her ne kadar kısa dönemde işte bu kışı atlatmak üzere belki, e, bazı yara bandı, e, çözümler olsa da aslında daha orta ve uzun vadede dönüşümü, e, destekleyecek, e, bir vizyonun da ortada olduğunu görüyoruz. Birincisi Ebru Hoca'nın söylediği gibi enerji verimliliği gerçekten çok önemli. Bu, bu dönemin, e, aslında ortaya çıkardığı en önemli, e, konulardan bir tanesi enerji verimliliği. E, diğeri de yenilenebilire geçiş. E, şimdi yenilenebilire geçişte, e, işte hep maliyetlerden bahsediyoruz. E, işte sistemin buna ne kadar hazırlıklı olduğu ya da sistemin ihtiyaç duyduğu depolama teknolojileri, bu yatırımların maliyetlerinden bahsediyoruz ama mevcut sistemi zaten, e, sürdürmekte de, e, zorlanıyoruz. İşte yeni, e, açıklanan fiyatlar, e, dün gece gelen zamlarla birlikte, e, hem konutlarda hem sanayide elektrik fiyatlarının ve gaz fiyatlarının yükseldiğini görüyoruz. Ama konutlarda ha-, hala yani şikayet ettiğimiz, e, seviyelere rağmen yüzde seksenlik bir sübvansiyonun olduğunu da görüyoruz. Yani aslında çok maliyetli bir sistemi sürdürmeye çalışıyoruz biz bugün.
Hı hı.
Ee, birazcık şu maliyetler konusunda şey yapayım. Ee, işte Dünya Bankası'nın açıkladığı, e, ülke iklim ve kalkınma raporundan, Türkiye özelinde hazırladıkları rapordan bir iki, e, rakam vermek istiyorum. E, aslında faydalar, e, bu maliyetlerin, dönüşüm maliyetlerinin çok çok üzerinde ve, e, yine Ebru Hoca söyledi, faydaları, e, daha orta uzun dönemde görüyoruz. E, buna bakmak önemli. Şimdi net faydalar, e, raporda diyor ki iki bin yirmi iki iki bin otuz yılları arasında yaklaşık ortalama yıllık, e, iki milyar dolarlık bir net faydayla karşılaşacağımızı, bu net sıfır patikası için, e, konuşuyorum bunu. E, iki bin kırka doğru uzattığımızda bu, biz bu periyodu yıllık sekiz milyara kadar net faydayla karşılaşabileceğimiz ve burada da en çok aslında fayda sağladığımız alan bir kaçınılmış olan, e, ithal yakıt, e, maliyetleri ve diğeri de sağlık maliyetleri. Yani iki ana, e, fayda sağladığımız alan bunlar.
Evet.
E, onun için de hani daha geniş perspektiften, e, dönüşümü bu şekilde, e, yorumlamak lazım. Ama tabii ki, e, zor bir kış, e, zor bir yıl, e, önümüzde. Bütün Avrupa ve Türkiye için.
Kesinlikle. Dediğiniz gibi hareketsizliğin maliyeti harekete e, geçmenin maliyetinden çok daha yüksek. Bunu da evet gerçekten birçok rapor e, ortaya koyuyor. Hatta bu W E F rapor, raporunun geçtiğimiz e, aylarda yayınladığı bugün iklim krizinin e, yol açtığı sorunlar iş dünyasının ekonomik açıdan en büyük e, riskleri arasında yer alıyor. Dolayısıyla çok bütüncül bir e, yeni bir şekilde bakmak gerekiyor aslında. Sistemin temelde sorgulanması gerekiyor bu dönüşümün. Çünkü artık geriye dönüşünün olmadığını hepimiz çok net bir şekilde görüyoruz. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, geçtiğimiz COP yirmi altı zirvesi çok büyük umutlar bağlanan bir zirve oldu. Evet, ilk defa kömür her ne kadar e, tam istediğimiz gibi bir sonuç çıkmasa da yine de kömürün uzun vadede bırakılacağı ilk kez e, gündeme geldi. E, İş dünyası çok önemli taahhütlerde bulundu. E, şimdi Kasım'da COP yirmi yedi var. E, sizin beklentileriniz ne yönde? Ebru Hocam, önce size sorayım.
Hı hı. Evet, teşekkürler. Aslında vurguladığınız gibi büyük umutlar bağlanan COP yirmi altının kanımca kömürün yanında en önemli çıktılarından biri ve birinci maddesi belki de sonuç bildirgesinin e, bilimin önderliğinde e, ve bilimin gerçekliği, e, işaret ettiği gerçeklik e, doğrultusunda politikalar üretmek oldu. E, Tam da ifade ettiğiniz yepyeni bir paradigmayla bakmak gerekiyor ve bilimsel veriler artık eskinin her türlü çok maliyetli olduğunun altını çiziyor. Bunu hatırlamak önemli. Kanımca e, COP yirmi yedinin de ilk başlıklarından biri bu olmaya devam edecek. E, Ama tabii COP yirmi yedi Mısır'da olacak ve ev sahibi ülkenin e, pozisyonu genellikle hangi konuların da ortaya çıkacağını işaret ediyor.
Evet. Evet.
E, Mısır, Türkiye ile birlikte henüz ulusal katkı beyanını yenilememiş bir e, az sayıda ülkeden. E, Dolayısıyla e, oldukça kötü bir ekonomik konjonktürden ve ciddi ekonomik problemlerden geçiyor.
Evet.
Ciddi bir borç krizi içerisinde. Dolayısıyla COP yirmi yedide finansmanın, iklim finansmanının ki COP yirmi altının da çözülemeyen ama altı çizilen en önemli sorunları arasındaydı, gündem maddeleri arasındaydı. Devam edeceğini, iklim finansmanı konusunun önem kazanarak devam edeceğini ve aslında bu Bonn'daki ara toplantıda işte eski sistem işe yaramıyor. E, işte her yıl yüz milyar dolar gelişmiş ülkeler gelişmekte olan ülkelere transfer edemiyor. Dolayısıyla bunun yerine yepyeni bir finansman modeli düşünelimin e, tartışma e, gündemine oldukça ağırlıklı bir şekilde yansıyacağını düşünüyorum. E, gelişmekte olan ülke, iyi bir şey tabii gelişmekte olan ülke problemlerinin e, yeniden ve yeniden masaya gelecek ve tartışılacak olması. Türkiye açısından beklentimiz elbette dünkü basın toplantısında ve bugünkü e, konumuzu da oluşturan e, somut adımları, hedefleri, iddialı hedefleri somut bir şekilde ortaya konmuş yeni ulusal katkı beyanının bu COP öncesinde e, açıklanması ve bizim tartışmalarımız için de e, önemli bir yol gösterici e, gündem maddesini oluşturması diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bengisu Hanım, sizin yorumlarınız, beklentileriniz neler COP yirmi yediden?
Evet, yani benzer şekilde yani bir hani Afrika COP'u olması itibariyle gelişmekte olan ülkelerin, e, pozisyonlarının ön plana çıkacağı ve aslında daha çok da, e, bu finansman, iklim finansmanı konusunun tartışılacağı bir, e, COP olacak gibi. E, tabii bunu tartışırken de, e, değişen konjonktürde, yani ülkelerin daha korumacı olduğu, e, bir durumda, e, bunun tartışmaların nasıl geçeceği eskisi kadar herhalde kolay değil, e, finansman konusunu, e, çözmek. E, onun için de o alanda ciddi tartışmaların olabileceğini, e, düşünüyorum. E, ama başka türlü de yani bu finansman konusu çözülmediği takdirde de ilerlemenin de mümkün olmadığını, e, düşünüyorum açıkçası. Hani ülkelerin bireysel çabaları, e, bir yere kadar, e, yeterli oluyor ki, e, genellikle de aslında finansman ihtiyacı, e, hareket etmenin önünde de bir engel oluşturuyor. Hatta bir savunma mekanizması haline de geliyor. Finansman olmadığı sürece, e, yeni bir adım atılmıyor maalesef. E, onun için kilit konulardan bir tanesi, e, muhtemelen bu olacak.
Çok teşekkür ediyorum. İki tane sorumuz var. Ee, onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, emisyonla mücadele için kurulan karbon hapsetme tesisleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Birincisi bu. Ee, bir diğeri de Avrupa Birliği'nin karbon border adjust, yani sınırda karbon düzenlemesi mekanizması hakkında bilgi verebilir misiniz?
Hı hı. Çok kısaca dilerseniz, tamam, çok kısaca.
Çok kısaca. Evet.
E, karbon yakalama ve depolama teknolojileri elbette e, kısa vadede gündeme gelmesi, yoğun bir şekilde kullanmasını beklediğimiz teknolojiler. Ancak, ancak şu anda e, bence iki bin otuz hedefiyle de e, aslında yoğun bir şekilde e, politikaları içerisinde yer almaması gereken teknolojiler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, uzun vadede muhakkak ki, orta uzun vadede muhakkak ki e, çok önemli bir şekilde bu mücadelenin bir parçası olacaklar elbette. Ee, Avrupa Birliği sınırda karbon e, vergisi uygulaması da e, Avrupa ile ticaret yapan Türkiye için çok önemli bir gündem maddesi. E, nitekim iş dünyasından özel sektöre, kamu sektörüne, bakanlıklara kadar herkes bu konuda önemli çalışmalar e, ve hazırlıklar yapıyor. E, önemli bir gündem maddesi e, ticaret ortaklarıyla e, ticaret yapılan ürünlerin içerdiği karbon e, oranın oranında bir vergi alınması söz konusu. E, detayları için e, ciddi derecede belgeler hazırlandı. E, bunlara bakılabilir.
Çok teşekkür ediyorum Ebru Hocam. Bengisu Hanım, sizin eklemek istediğiniz herhangi bir
Çok kısa ben de, eee, yani karbon yakalama teknolojilerinin, eee, özellikle hani mevcut gündemi, eee, kömürden çıkış gündemini diyeyim, ertelemede bir, eee, şey olarak, kaçış olarak kullanılmaması gerekiyor. Çünkü bu teknolojilerin ne kadar verimli çalıştığı önemli bir, eee, soru işareti. Eee, yıllar sonra yapılan hani analizlerde aslında beklenen yakalama potansiyelini, eee, karşılayamadıkları, eee, ortaya çıkıyor. Onun için de hani iklim hedefleri konusunda, eee, çok da gündeme getirmemek gerekiyor özellikle şu haliyle.
Evet.
Eee, karbon, eee, yani C B A M'le ilgili, eee, Avrupa Yeşil Mutabakatı'ndaki sınırda karbon düzenleme mekanizması ile ilgili de belki hani şunu eklemekte fayda var. Eee, Türkiye'nin, eee, bir ulusal emisyon ticaret sistemini kurmasında önemli bir itici güç olarak da önümüzde aslında bu, e, mekanizma. E, Türkiye şimdi, e, İklim Şurası'nda alınan tavsiye kararlarıyla da iki bin yirmi dörtte bir, e, pilot uygulamayı, emisyon ticaret sisteminde bir pilot uygulamayı, e, gündeme almış durumda. Bu yönde de çalışmalar devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgileriniz ve programımıza katıldığınız için. Ee, başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz. Size de başarılar.
Çok teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Evet, bu haftaki konuklarım ODTÜ Ekonomi Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ebru Voyvoda ve SEFİA Direktörü Bengisu Özenç'ti. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.